Allah'ım, ben senin kulunum. Senin büyüklüğünü kabul ettim. Rab ve ilah olarak yalnız seni seçip yalnız sana ibadet ettim. Beni senden başkasına muhtaç eyleme. Çünkü gözümün gördüğü her şey senin eserindir. Senden başka ilah yok. Beni bağışla, beni ölürken sana teslim olmuş kullarının canını aldığın kimseler gibi al. Amin.
Bir Müslüman namazlarında günde 40 defa Fatiha suresini okur. Bir yılda aynı sureyi 14.600 defa, bir ömürde ise 1 milyon küsür defa okur. Ama bıkmaz ve usanmaz. Her okuyuşta sanki yeni nazil olmuş ve ilk defa okuyormuş gibi heyecanla okur. Kur'an'dan başka hiçbir kitapta bu özellik yoktur. Elbette bu müstesna özelliği kendinde taşıyan